Hadi bakayım kızım. Hadi kızım bakayım. Hadi getir. Haydi. Haydi kızım. Haydi kızım bakayım. Getir bakayım kızım. Aferin. Aferin sana kızım. Aferin. Hadi bakayım. Aferin sana, gel. Aferin sana. Getir bakayım kızım. Getir bakayım, haydi. Haydi bakayım. Haydi. Aferin sana güzel kızım. Gel. Aferin sana kızım. Aferin. Haydi kızım. Haydi kızım Hera. Hadi bakayım. Haydi kızım Hera. Haydi. Haydi. Aferin sana kızım. Aferin. Haydi bakayım. Getir kızım. Aferin. Gel bakayım. Gel. Getir. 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 Aferin kızım. Getir. Aferin sana. Gel.